Olumlamalar etkisini göstermiyor mu? Aslında çoğumuzun fark etmediği bir sır var. Çoğu kişi olumlamayı sadece tekrar etmekle sınırlıyor. Oysa bilinçaltı deneyimlediğin gerçekleri kodlar. Diyelim ki 10 milyon doların var. Bu olumlamada fiziksel olarak sahip olmasan da paranın getirdiği güveni ve rahatlığı zihninde hatırla ve hisset. Başka bir örnek, zihnim ve ruhum dengede. Bunu içselleştir ve kendine alan aç. Olumlamayı söylerken bunu yalnızca kelimelerle yapmak yetmez. Deneyimlenmiş gibi hatırla, fark et ve tecrübe et. Bu küçük fark bilinçaltında derinleşir. Zamanla senin gerçeğin de bu şekilde algılanır ve gün boyunca modun yükselir. Bu yöntemi daha detaylı görmek ve uygulamalarda ustalaşmak için uzun videoyu hemen izle. Deneyimlerini yorumlarda paylaşmayı unutma.